14-28 Mayıs seçimlerinden zaferle çıkan AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yeni devir için harekete geçti. Gün içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, yabancı ülke başkanlarının da katıldığı görkemli merasimde yeni devir için kıymetli iletiler verdi. Birlik ve beraberlik vurgusu yapan Erdoğan, Çankaya Köşkü'ne geçerek 5 yıllık yeni periyotta kabinesinde misyon verdiği isimleri açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinin yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yaptığı açıklamada, Türkiye yüzyılının başlangıcında yeni kabinede, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleriyle Adalet Bakanı olarak görevlendirilmekten büyük bir onur duydum. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum, diye konuştu. Önceki bakanlarımızın periyodunda da yargı ıslahatı strateji evrakı, İnsan Hakları Aksiyon Planı çerçevesinde çok sayıda mevzuat düzenlemeleri ve uygulamaya yönelik çok değerli yenilikler yaptık. Artık Türkiye yüzyılının başlangıcında bu periyotta da inşallah kesintisiz bu ıslahat sürecinin devam etmesi, milletimizin adalete olan itimadının artırılması için var gücümüzle çalışacağız. TBMM'de uzun bir müddet misyon yaptığını, Adalet Kurulu'nda uzun müddet çalıştığını hatırlatan Tunç, şunları kaydetti. Adalet Komitesi, Adalet Bakanlığı ile koordineli çalışan bir komiteydi. Temel kanunlarımızın yenilenmesinde, mevzuatımızın güncellenmesinde ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte ahenk düzenlemelerinde meclis, yasama ayağında arkadaşlarımızla birlikte çok değerli çalışmalar gerçekleştirdik. Yapılan mevzuat düzenlemelerinin uygulamada takibi manasında Adalet Bakanlığı çok kıymetli bir bakanlık, bilhassa adalet ve kalkınma birlikte giden bahisler. Adaletin tecellisi, insanlarımızın temel hak ve hürriyetlerini sonuna kadar kullanabilmesi manasında önümüzdeki süreçte çok değerli çalışmaların içerisinde olacağız. Bu manada da bilhassa seçim beyannamemizde yargıyla adaletle ilgili milletimize verdiğimiz kelamlar var. Bu kelamların belirli bir takvim dahilinde hayata geçmesi için var gücümüzle çalışacağız. Milletimiz yeni bir anayasayı hak ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasa davetini kıymetlendiren Tunç, anayasada ıslahat sayılabilecek değişiklikleri gerçekleştirdiklerini belirterek şunları kaydetti. Bir defa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş anayasamızda başlı başına bir idare reformuydu. Yargıyla ilgili yargı birliğinin sağlanması, askeri yargının kaldırılması, Yargıçlar ve Savcılar Şurası'nın ve Anayasa Mahkemesi'nin yapısının daha demokratik, hukuk devleti unsurlarına uygun hale getirilmesi, bayan hakları, çocuk hakları, darbecilerin yargılanmasını sağlayan husus değişiklikleri, sıkı yönetimin kaldırılması üzere anayasada çok sayıda değişiklik yaptık. Yeni bir anayasayı, demokratik, sivil bir anayasayı milletimiz hak ediyor. İnşallah yeni periyot meclisinde bu türlü bir uzlaşma sağlanırsa milletimizi Türkiye yüzyılının birinci yasama devrinde yeni, demokratik bir anayasaya kavuştururuz, temennimiz bu. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.